Merhaba Sırların Tarihi dinleyicileri, podcast'imizin bu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, takvimlerdeki önemli bir günden çok daha fazlası olan bir konuya odaklanıyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramı.
Evet, gerçekten de sadece bir askeri zafer değil, çok daha derin anlamları var.
Aynen öyle, bize gelen bilgiler, kaynaklar ışığında şuna bakacağız. Bu zafer nasıl oldu da esarete mahkum edilmek istenen bir milletin, hani derler ya, küllerinden yeniden doğuşunun destanı haline geldi.
Hazırsak başlayalım o zaman bu anlamlı günü konuşmaya.
Harika. Önce bir genel duruma bakalım isterseniz. Yıl bin dokuz yüz on sekiz sonrası.
Zor zamanlar, Birinci Dünya Savaşı bitmiş, imparatorluk ağır bir yenilgi almış.
Ve Mondros Mütarekesi. Bize ulaşan belgelerde de altı çiziliyor. Bu mütareke aslında Osmanlı ordusunu fiilen dağıtıyor. Ülkeyi işgale tamamen açık hale getiriyor, değil mi?
Kesinlikle e, vatan toprakları adeta yani parça parça edilme tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor.
Dört bir yandan işgaller başlıyor. Özellikle İzmir'in işgali bu sanırım bardağı taşıran son damla oluyor birçokları için.
Evet, İzmir'in işgali büyük bir infial yaratıyor Anadolu'da. O kara bulutlar iyice yoğunlaşıyor dediğiniz gibi.
Gelecek belirsiz, umutlar tükenmiş gibi. Şöyle bir düşününce o günleri, hakikaten insanın içi kararıyor. Bir milletin kaderi pamuk ipliğine bağlı adeta.
Tam bir umutsuzluk havası hakim aslında.
İşte tam o en karanlık anda e, bir şeyler değişmeye başlıyor. O bize gelen notlarda da sıkça vurgulanan direnç ruhu ortaya çıkıyor sanki.
Türk milletinin o esarete boyun eğmeyen karakteri.
Evet, Anadolu'nun farklı yerlerinde küçük küçük direniş kıvılcımları görülüyor. Kuvayi Milliye Hareketi dediğimiz şey doğuyor.
Aynen. Ama bu hareket başlarda çok dağınık. Yani merkezi bir otorite yok, tamamen yerel, halkın kendi çabasıyla oluşan birlikler.
Evet, belgeler de onu söylüyor. Düzensiz, donanımları eksik, karşılarındaki işgal orduları ise düzenli ve güçlü. İşleri çok zor yani.
İşte burada e, kritik bir dönüm noktası yaşanıyor. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışı.
Ee, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Bu sadece sembolik bir adım değil anladığım kadarıyla.
Değil, kesinlikle değil. Bu, o dağınık direniş potansiyelini tek bir çatı altında, milli bir hedef doğrultusunda birleştirme iradesinin başlangıcı.
Yani sadece askeri değil, aynı zamanda milli bir örgütlenme bu. Halkı, aydınları, herkesi kapsayan bir çaba.
Tam olarak öyle. Mesele sadece silahlı mücadeleyi koordine etmek değil, topyekün bir milli iradeyi harekete geçirmek.
Sonra İnönü Savaşları, Sakarya Meydan Muharebesi geliyor. Bunlar düşmanın ilerleyişini durduruyor, değil mi? Bir nefes aldırıyor sanki.
Evet, özellikle Sakarya çok kritik. Düşmanın Anadolu içlerine ilerleyişi durduruluyor. Bu hem orduya hem millete müthiş bir moral veriyor, umutlar yeniden yeşeriyor.
Ama bu yetmiyor tabii.
Savunma tamam ama asıl hedef düşmanı tamamen yurttan atmak.
Kesinlikle artık savunmada kalmak yeterli değil. İnisiyatifi ele alıp kesin sonuçlu ve darbe vurmak gerekiyor.
Peki bu nasıl olacak? İşte burası gerçekten heyecan verici, büyük taarruz planı hazırlanıyor. Mustafa Kemal Paşa'nın askeri dehası burada devreye giriyor sanırım.
Aynen öyle. Planın özü şu, düşmanı hiç beklemediği bir yerden ani ve ezici bir güçle vurmak.
Yani bir baskın harekatı. Bize gelen bazı notlarda bu planın ne kadar gizli tutulduğu anlatılıyor. Asker ve mühimmat yığınağının fark edilmemesi için büyük çaba harcanmış.
İnanılmaz bir gizlilikle yürütülüyor her şey. Bu sadece askeri bir plan değil, aynı zamanda büyük bir stratejik zeka ve risk alma işi.
yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki sabahı. Afyonkarahisar, Kocatepe hattı.
Şafak'la birlikte topçu ateşi başlıyor. O kadar ani ve şiddetli ki karşı taraf neye uğradığını şaşırıyor.
Evet, bazı anılarda düşman komutanların ilk andaki şaşkınlığı anlatılıyor. Plan işliyor yani.
Hem de nasıl. Ön hatlar yarılıyor, Türk ordusu hızla ilerliyor. Çok çetin çarpışmalar oluyor tabii.
Ve günler sonra otuz Ağustos'ta Dumlupınar'da. Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Tarihin akışını değiştiren an.
Evet, stratejik açıdan gerçekten bir başyapıt. Düşman kuvvetlerinin önemli bir kısmı çembere alınıyor, kuşatılıyor.
Tam bir imha muharebesi yani.
Bir bakıma öyle. Düşmanın geri çekilme yolları kesiliyor, savaşma gücü kırılıyor. İşte tam o kritik anda zaferin kesinleştiği anlaşılınca...
O tarihe emir geliyor.
Aynen, Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın o emri. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri!
Tüyler diken diken. Askeri direktif değil herhalde, çok daha büyük bir anlamı var.
Kesinlikle bu artık durdurulamaz bir iradenin ilanı. Savunmadan taarruza, zafere kilitlenmiş bir milletin haykırışı, cephedeki her askere inanılmaz bir coşku veriyor bu emir.
Hedef artık sadece düşmanı püskürtmek değil, denize dökmek.
Tam olarak bu ve tabii tüm dünyaya da bir mesaj. Türk milleti bağımsızlığından asla vazgeçmez.
Peki, hep ordudan bahsettik. Ama bu zafer sadece ordunun eseri miydi? Bize gelen tüm kaynaklar, anılar, araştırmalar hep bir ağızdan hayır diyor sanki.
Kesinlikle hayır. İşte burası çok önemli. Zaferin ruhu burada yatıyor belki de.
Arkasında inanılmaz bir sivil destek var, değil mi? Akıl almaz bir fedakarlık.
Müthiş bir dayanışma. Cepheye kanıyla sırtında mermi taşıyan kadınlarımızı düşünün, Şerife bacıları.
Tarlasındaki son ürünü, evindeki tek yorganı orduya veren köylüler, yaralılara bakanlar, cephe gerisinde çalışanlar.
Yaşlılar, çocuklar, her evde, her köyde dua eden, umudunu yitirmeyen milyonlarca insan. Bu, kelimenin tam anlamıyla topyekün bir mücadele.
Yani ordu ve millet tek bir vücut olmuş adeta. Savaş sadece cephede değil, her evde, her yürekte kazanılmış.
Kesinlikle.
Ordunun çelik iradesiyle milletin o sarsılmaz inancı birleşmiş.
İşte bu birleşim nelerin başarılabileceğini gösteriyor. Bu yüzden otuz Ağustos hem Atatürk'ün liderliğine, askeri dehasını ki onun rolü merkezi, bunu tüm kaynaklar belirtiyor, hem de Türk milletinin topyekün kahramanlığını, bağımsızlık tutkusunu simgeliyor.
Askeri planlamayla toplumsal ruhun müthiş bir uyumu var burada.
Ender görülen tarihi anlardan biri gerçekten.
Peki, tüm bunların bugüne mesajı ne? Bu zafer bize ne anlatıyor? Sanırım en temel ders şu: en umutsuz anda bile pes etmemek. Birlik olunca aşılamayacak engel yok.
Kesinlikle. Kendi kaderini tayin etme hakkına sahip çıkmanın öyküsü bu. Bağımsızlığın ne kadar değerli olduğunun ve korunması gerektiğinin kanıtı.
Sadece geçmişe ait bir anı değil yani. Geleceğe de ışık tutuyor.
Ve bitirirken belki dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soru bırakabiliriz. Ne dersiniz?
Tabii, buyurun.
İncelediğimiz kaynaklarda gördüğümüz o günkü birlik ruhu, o sarsılmaz kararlılık, o fedakarlık, bütün bunlar bugünün zorlukları karşısında bize nasıl bir ilham kaynağı olabilir?
Güzel bir soru. Tarihten aldığımız bu güçle geleceğe nasıl daha sağlam adımlarla yürüyebiliriz?
Evet, bu sorular üzerine düşünmek, Zafer Bayramı'nın anlamını sadece geçmişi anmakla bırakmaz, onu bugüne ve yarına taşıyan, yaşayan bir değere dönüştürür diye düşünüyorum.